Mide ağrılarına iyi gelen besinler.
Evet.
Neden bunlar mide ağrılarına iyi geliyor?
Şimdi mide ağrılarında bir dakika öncelikle mide asitinin arttığını vurgulamak lazım. Ne yapacağız o zaman? Mide asitini biraz azaltacak besinlere özellikle yönelmek lazım. Siz de biliyorsunuz ki o ameliyat sonrası mideyi de rahatlatan hafif gıdalar vardır. Neler mesela iyi geliyor mideye? Özellikle kızarmış ekmek mide asitini alan besinlerden bir tanesi.
Ciddi mi ya?
Ve özellikle de beyaz ekmek öneriyoruz biz. Hatta burada mide şikayeti olanlara vurgulayalım. Kepekli tahıllı ekmek mutlaka olmasına gerek yok. Beyaz ekmek mide asitini birazcık daha hızlı alır. Yine mide dostu besinlerden biri Halit Hocam patates. Patates suyu da yine mide asitini al, özellikle alan besinlerden biri. Patatesi haşlanmış püre olarak tüketmek tavsiye ediyoruz. Mide şikayetlerinde çok yağlı gıdalardan biraz kaçınacağız. Özellikle e, midede biraz e, oradaki suyu tutacak beslenmeyi artırmak lazım. Asititeyi biraz azaltmak lazım.
Aynı zamanda yarınki konumuz aslında ama safra mesela bugün bahsettik e, lokasyon olarak hemen hatırlayalım. Safra değil mi? Bir yağlı yediğimiz zaman e, safra e, problemimiz varsa veya safra taşı varsa o ağrıyı da artırabilir. Karın ağrısı hani aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Kesinlikle yağlı gıdalara biraz dikkat etmekte fayda var. Safrada da aynı şekilde. Yine mide şikayetlerinde elma, armut gibi meyvelere biraz yönelebiliriz. E, yine burada kabuksuz e, önermek birazcık daha fayda sağlayabiliyor.
Neden? Mesela lif hep böyle faydalıymış e, deriz yani veya faydalı deriz aslında. Ama anladığım kadarıyla mesela ekmekte de öyle. Liften biraz uzaklaştınız sanki.
Evet, aslında hocam elma her zaman için kabuklu tavsiye ediyorum ben. Güzelce yıkayalım. Tabii ki de sanitasyon çok çok önemli. Fakat e, mide şikayetlerinde biraz posayı azaltmakta fayda var. Lifi azaltmakta fayda var. Çünkü biliyorsunuz lifli gıdalar biraz da gaz yapıyor.
Hmm.
Aslında gastrit, mide şikayetlerinde biz en çok kabızlık şikayetini de duyuyoruz. Çok fazla da hani böyle e, çiğ sebzeyi kaldıralım, lifi kaldıralım derken mide şikayeti olanlar biraz da kabızlığı da aslında tetikleyebiliyor. Orada o dengeyi iyi kurmak lazım.
Anladım.
E, elmada da hem çözünür lifler hem çözünmeyen lifler var. Yani hem ince bağırsakta bir viskozite artışı oluyor, kalın bağırsakta da posayı artırıyor. O yüzden elmayı tavsiye ediyorum.
Tam bir dengeli e, gıda oluyor aslında. Peki pirinç, makarna, ekmekten mi esinlendik yoksa arkadaşların yanlış mı koydular oraya?
Kesinlikle. Aynen hocam, çok güzel söylediniz. Ekmekten esinlendik. Pilav, makarna, e, mide şikayeti olanları serbest demeyelim. Yine ölçüye dikkat etsinler ama gerçekten o sindirim şikayetine daha iyi geliyor. Gaz ve şişkinliği bir tık daha iyileştiriyor diyebiliriz. Özellikle akut dönemde.
Fazla yağlı yapmasınlar.
Tabii biraz az yağlı yapsınlar. Aynen öyle. Haşlayıp böyle üzerine birazcık da sos koyabilirler. Neye dikkat edecek? Burada mesela salçaydı, içerisine çok baharattı. O konuya dikkat etmek lazım. Çünkü mide şikayetine iyi gelen baharatlardan bir tanesi özellikle nane, kekik. Hatta eskiden derler ya, kekik yağı karnımıza sürünce ağrıyı keser.
Hmm.
Ee, küçükken hani çocuklarda gerçekten çok duyuyoruz.
Doğru. Ya ben nane limona yetiştim. Kekik yağına çok yetişebildiğimi söyleyemem. Yani çok hani en azından bizim evde çok fazla kullanılmıyordu ama e, onu da duyuyorum. E, ama nane çok daha baskın yani. Karın ağrısı çocukların ilacı yani adeta.
Kesinlikle mide bulantısına da e, nanenin iyi geldiğini söyleyebiliriz.
Hmm.
Ee, yine zeytinyağıyla beraber e, kekiği karıştırmak, zeytinyağıyla kimyonu karıştırmak da hem gaz şikayetine iyi geliyor hem de mide şikayetini e, azaltıyor diyebiliriz.
Bir de hocam özellikle prebiyotik, probiyotik besinler. Şimdi mide şikayetlerinde özellikle Helicobacter pylori'yi birazcık e, probiyotiklerle, prebiyotiklerle aslında savundurmak lazım. Yani orada bir bağışıklığı kuvvetlendirmek lazım. O yüzden prebiyotik, probiyotik destek diyoruz biz. Yoğurt ve kefir gibi gıdaları burada tüketelim. Eğer mide şikayeti olan kişi bir de gaz şikayeti varsa belki burada yoğurdu çorbanın içine koyabilir. E, ya da süt biraz gaz şikayetini artırır. Sütü belki tatlı da kullanabiliriz ki biz mide şikayetinde sütlü tatlı veriyoruz.
Evet, zaten başka tatlı vermiyorsunuz muhtemelen. Öyle ta Peki pe peynire kafam takıldı.
Kesin.
E, peynirin sindirmesi kolay mı?
Evet. Peynirin sindirimi şey, peynirden peynire değişiyor diyebiliriz. Aslında bazı peynirler biliyorsunuz hem çok yağlı hem çok tuzlu oluyor. Sindirim açısından oldukça aslında rahat. Proteinli gıdaların sindirimi çok çok zor değildir. Peynirde de birazcık daha tuz oranı az olan peynirlere dikkat etmek lazım tüketirken. Peynirli bir tost e, yine mide şikayetin iyi gelir. Ee, özellikle ameliyat sonrası post-op dönemde tosttur, pilav makarnadır, yayla yoğurt çorbasıdır. Hep böyle gıdaları veriyoruz. Mideyi ilk hani hazırlı, hazırlayacağımız besinler olarak. Dolayısıyla da ekmek arası yapılmış bir tost da hem de çok pratik olur. Mide şikayeti olan kişinin tercih edebileceği besinlerden.
Peki burada keten tohumu gördüm. Bir de kuru yemişler var. Ceviz ve badem.
Evet.
Ee, bunlar da hem yağ var hem posa var. Nasıl olacak şimdi?
Şimdi burada hocam aslında biraz E vitamininin faydalarından faydalanacağız. Yine omega üç ve burada keten tohumu da hani biraz da olsa D vitamini, omega üç faydalarından aslında burada mide şikayetinde iyi geliyor. Bir de midede bazı yaraların iyileşmesinde çinkonun çok faydası var. Omega üçün çok faydası var. O yüzden keten tohumu, badem, E vitamini desteğinden yine omega üç ve hani cevizin faydası da mide rahatsızlıklarında, hazımsızlıklarda gerçekten çok etkili diyebiliriz.
Evet, bugünün diğer konusu regl ağrılarında iyi gelen besinleri burada gördük.
Gelelim. Evet.
Şimdi e, tabii e, bir defa anti-enflamatuar beslenme herhalde burada birazcık önemli. Çünkü az önce işte birazcık da bahsettim vücuttaki ağrılardan ama birazdan asıl bu konuya da değineceğiz hocamla.
Hı hı.
E, benim bildiğim temelde hep bir enflamasyon yatıyor bu ağrının ortaya çıkmasında. Genel prensip onun üzerine mi kurulu?
Kesinlikle. İnflamasyonu baskılamak lazım. Yani vücuttaki bu iltihabı azaltmak lazım. O zaman ne yapacağız hocam? İltihabı azaltmak için antioksidanca zengin besleneceğiz bir. Onun dışında kuru baklagil, kuru fasulye, mercimek, bezelye gibi kuru baklagillerden zengin besleneceğiz. İki. Ee, özellikle P M S döneminde kadınların adet öncesi döneminde bazı besinleri tükettikleri zaman adet sancılarının azaldığı gözükmüş. Mesela hangi besinler?
Çok ilginç. Hangileri?
Ee, bir kere D vitamini içeriği yüksek beslenmek ağrı kesici etki yapıyor hocam. Çalışmalarda da çok var.
Tamam.
Omega üç yağlı balıklara çok yer vermek lazım beslenmemizde. Yine cevize yer vermek lazım. E, menstrual siklus öncesinde, bu regl öncesi ağrılarında gerçekten çok faydası var. B vitaminlerinin oldukça faydası var. Magnezyumun çok faydası var. Hangi besinlerde var?
Magnezyum kas gevşetici özelliği var bir.
Kesinlikle.
Ondan sonra diğer tarafta işte e, zaten doğrudan enflamasyonu baskılayacak omega yağ asitlerinin etkisi var.
Evet.
E, çikolataya en son geleceğiz herhalde ama aynı zamanda tansiyonu düşüren Ve dokuda kanlanmayı arttıran pancarın e, etkisini görüyorum.
B vitaminlerinden, B bir, B ikiden de faydası var aynı zamanda kesinlikle.
B bir B iki aynen. Keten tohumu.
Keten tohumu aynı şekilde omega üç C, hatta hocam şöyle e, N altı yani omega altı ve omega üç oranına çok dikkat etmek lazım. Premenstrüel siklusta dönemdeki kadınları incelemişler. E, omega altı omega üç oranı arttıkça ağrı artmış. Yani diyor ki ayçiçek yağını bir tık azaltalım, ayçiçek fındık yağı gibi balığı artıralım.
Hı hı.
Yani ben özellikle kendi danışanlarımda regl öncesi geldikleri zaman balık oldukça veriyorum.
Hı.
Muz çok veriyorum. Muz çünkü serotonin de artırıyor. Mutluluk hormonu. Ne yapıyoruz? Özellikle regl öncesi bir açlık krizi oluyor, tatlı isteği oluyor. Muz buna iyi geliyor özellikle.
Süper. Burada muzu da hemen gördük. Bu arada e, avokadoyu görüyorum. Avokado da omega e, herhalde. E, peki yeşillikler?
Kesinlikle. Koyu yeşil yapraklı sebzeler özellikle magnezyumca da zengin. Yine e, bazı e, çinko içeriği de yüksek. Lif açısından da e, zengin. Tabii bu e, lif açısından zengin olması, magnezyumun yüksek olması e, koyu yeşil yapraklı sebzelerde e, regl öncesindeki sendromu azaltıcı faydası var. Burada süt yoğurtu da göreceğiz hocam. O da kalsiyumdan yüksek beslenen, yani günde bin iki yüz bin üç yüz miligram kalsiyum destekleyen kadınlarda regl ağrısı ciddi bir oran fark ediyor.
Hmm.
Yani e, yaklaşık yüzde yetmişlerde falandı yani kalsiyumdan zengin beslenme. Yani günde iki üç porsiyon süt yoğurt grubu tüketmek regl öncesi iyi geliyor.
Çok iyi. Şimdi hep e, hanımefendiler ekran başında bizi izliyorlar. Masayı da yukarıdan, robottan görüyorlar. Ancak onların da tabii merak ettikleri bir şey var. Ya masada diyorlar ki kakaoyu gördük, çikolatayı gördük yani.
Tabii. Allah. Çikolata veren diyetisyen. <laughs> Hadi bakalım.
E, ha, yani, acaba mutlu ediyor ya ağrıyı, tamam koy bir tarafa mutluyum demek için mi var yoksa özel bir sebebi var mı?
Şimdi burada özel sebebi tabii ki de e, çikolatanın serotonini artırması ve mutluluk hormonunu artırması. Ama neyi vurgulayacağım burada? Şuna dikkat çekmek istiyorum. Kafein alımı çok yüksek olanlarda, günde dört beş fincanın üzerinde olanlarda gerçekten birazcık daha ters etkili. Yani normal rutinde bir iki fincan içen bir kişinin regl öncesi dönemde kafeini biraz artırmasının artısı var. Regl ağrısına iyi geldiği de açıklanmış. Ama aşırı miktarda kafein alanlarda maalesef migreni tetikleyecek kadar ağrılar var. Yani burada biraz ters ilişki var diyebiliriz. Yani tüketiyoruz ama aşırıya kaçmıyoruz desek daha yeri olur.
Peki. O halde diyetisyen mutfakta diyoruz değerli izleyenler. Hem mutfağa geçelim, tariflerimiz de var. Muhtemelen bu içeriklerden veya alternatifler de var. Oo, farklı farklı.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Regl ağrısı dedik. Şöyle regl ağrısında kadınları tatlı isteğini bastıracak fit tiramisu yapıyoruz hocam. Başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Başlayalım.
Evet, sütümüzü alıyoruz herhalde. Biraz yaktım ama.
Fit tiramisu'muza başlayalım.
Aynen, çok güzel, muhteşem.
O mis gibi. Haydi bakalım.
Aynen.
Şimdi hocam hemen geldim. Kaşığımızı alalım şöyle.
Tahta kaşıkla size zahmet.
Evet, şey bir, bir bardak
Bir bardak üç yüz mililitre bu. Birazcık daha fazla hocam. Yaklaşık dört beş kaşık yulaf koyuyoruz.
yulaf da bu arada hemen biraz tutar zaten ya, değil mi? O şey
Kesinlikle. Yulafın lifli yapısından dolayı hemen zaten tutacak.
yoğunluğu da sağlıyor.
Şimdi şöyle bir bakayım hocam ben.
Buyurun, pardon.
Şimdi biz biraz böyle göz kararı ve hani şey olarak ayarlıyoruz. Bir kaşık daha koyayım. dört beş kaşık demiştim. Şöyle dolu dolu beş kaşık koyduk. üç yüz mililitre kadar suya. Şimdi e, bunu böyle hafif e, tutacak şimdi. Birazcık piştikten sonra çok fazla değil. Hemen üzerine labnemizi koyuyoruz. Ben bu sırada hazır kahvemi sulandırıyorum. Az önce ne demiştik? Özellikle kafeinin yardımcı etkisi var. Ve zaten tiramisu de tatlı olarak hanımların çok sevdiği bir tatlı. Regl öncesi de böyle sürekli kaçamaklar olur ya, tatlı tatlı kaçamaklar. Şimdi bu malzemenin içerisine sırayla muzumu koyuyorum, kahvemi koyuyorum, peynirimi koyuyorum. Bu kadar. Piştikten sonra da üzerine baharatlarımı.
Peyniri bunun içine mi atacağız?
Peyniri onun içine atacağız tabii ki de, tiramisu yapacağız.
Karıştıracağız sonra. Ya bilmediğim için soruyorum yani biraz.
Aynen, mis oluyor, mis. Mis. Böyle hafif de oluyor, hiçbir sıkıntı yok. Hemen onu da doğruyorum ben.
Evet, kahvemiz de böyle.
Siz böyle biraz atabilirsiniz ondan hatta şimdi.
Başlayabilir miyim atmaya?
Tabii ki de.
Bu, bu arada şuna da bakar mısınız? Yoğunlaşmaya başladı.
Hı.
Sabahları kahvaltı bilmiyorum yapar mısınız ama ben çok seviyorum. Oatmeal diyorlar buna. Yani böyle şey yulaf yemeği gibi.
Evet, evet. Evet. Lapa.
Sütle lapa gibi ve o yoğunluğu da sağlıyor.
Çok sık, çok sık öneriyoruz. Diyetlerde zayıflamak isteyenlerde mutlaka tavsiye ettiğimiz bir e, tarif oatmeal. Aynen sizin de dediğiniz gibi.
Evet. Bunu içine mi katacağız?
Evet, bunu bunun içine katacağız. Şöyle hafif de ezeceğim. Şöyle. Heh.
Evet, çok güzel.
Biraz ezsem bile yeter. Onun için de yine parçalayacağım.
Aynen. Bu artık kaynamaya başladı bu arada.
Başladı. Tamam. Sonra içine labnemizi, muzumuzu koyuyoruz. Tamamdır. Bunu da koyacağız. Şimdi biz bunu şeker koymayacağız. Aslında bu oatmeal dediğimiz hani tarifler hani Avrupa'da, Amerika'da biraz da böyle tatlı olarak tatlandırılabiliyor. Agave şurubu, bal falan koyulabiliyor. Şeker falan koyulabiliyor.
Siz bugün bal mı koyalım diyorsunuz?
Biz bugün evet bal koyalım. Tatlı tadını bir şekilde biz hanımlar çok seviyoruz. Regl öncesi hel krizler oluyor. Ben hatta şey diyorum, bu krizleri lütfen diyorum bir kere de sonlandırın. Yani her güne bir şey ekleyeceğinize lütfen bir kere de bu işi halledin. Tamamdır. Şimdi şurada en azından şu ezilmişleri koysam yeter.
Evet, bu arada e, yulafınızın bu şekilde kaynadığını görüyorsanız eğer nişasta artık tamamen açığa çıkmış ve yoğunluğunu sağlayacak noktaya gelmiş oluyor. İşte bu esnada da kahveyi
Şöyle bir kahvemizi koyuyoruz. Şöyle iki kaşık kadar koyduk. Ben bir tatlı kaşığı kahveyi sulandırdım bu arada. İçerisine hemen labnemi koyuyorum.
Şöyle hocam dolu dolu bir labneyi de karıştırıyorsunuz, size zahmet. Tamamdır.
Evet vallahi yani ilginç bir tarif oldu. Gerçekten hoşuma gitti yani.
Çok çok leziz oluyor, tatlı. Üzerine de şimdi biz bunu biraz kakao ve tarçın koyacağız.
Şunu merak ediyorum. Labne eriyor mu bunun içinde?
Evet, eriyor.
Vay be.
Tiramisu'da de labne çok yakışıyor biliyorsunuz.
Bilmiyorum. Öğreniyorum.
Bilmiyor musunuz? Sanki yemiyorsunuz hocam.
<laughs>
<laughs> Haydi bakalım. Muzumuzu koyduk. Biraz büyük bir muzdu. Şu ölçü bize yeterli. Hemen diyetisyen olduğum belli oluyor değil mi? Tatlıyı oradan nasıl çekiyorum?
Ya hep kısıyorsunuz.
Hep.
Ben de tarifi koydu oraya. Ben hepsini koyacak zannettim ama tarifi yaparken böyle, evet şöyle.
Evet. Oo, mis. Şimdi balı genelde piştikten sonra pişmeye yakın koymak lazım. Çok da pişirmemek lazım.
Peki.
Hani kanserojen etkisini oluşturmamak adına buna dikkat edeceğiz.
Peki. Herhalde tamam.
Tamamdır. Gördüğünüz üzere kabarcıklar çıktı. Mis. Şimdi ne yapıyoruz? Balımızı da koyalım. Balda da şöyle ölçü olarak buradan şimdi zor olacak. Şöyle akıtıyorum biraz. Bir iki tatlı kaşığı ölçüm yeterli. Hızlanmak için şöyle. Heh.
Tamam.
Şöyle kirletmeyelim. Oh, balımızı da koyduk.
Evet, bence bu gayet güzel oldu.
Bu kadar hocam.
Birazcık tutsun.
Bitti.
Siz diğer tarifi bence anlatın. Onu yapacak süremiz kalmamış diyor yönetmenim.
Anlatalım. Kalmadı. Şimdi biz diyoruz ki bu ağrıya karşı ne iyi geliyor dedik. Nane iyi geliyor dedik. Yeşil çay iyi geliyor dedik. Ben şimdi burada yeşil çayla rezeneyle bir sindirimi rahatlatacak bir çay yapacağım. Aynı zamanda kilo vermeye de yardımcı oluyor. Onu da vurgulayalım aynı zamanda. Yeşil çayla beraber biz rezene tohumunu demliyoruz. Yaklaşık üç dört bardak suda demliyoruz hocam.
Evet.
Bunu demledikten sonra demleme süresine dikkat edeceğiz. dört dakika beş dakikayı çok geçmeyecek. Üzerine e, bardağımıza hemen direkt koyabiliriz de. E, kök veya toz zencefil, zerdeçal kullanıyoruz. Ve elma, limon, e, az önce de bahsettiğimiz gibi sindirime iyi gelen nane koyup içiyoruz. Bu kadar.
Asa çay.
Çay yapıyoruz, bitki çayı yapıyoruz kesinlikle. Günde üç dört bardak içebiliriz. Fazlasını tavsiye etmiyoruz. dört bardağın üzerinde siz de biliyorsunuz ki vücutta tansiyon üzerine etkileri maalesef kötü. Tansiyonu yükseltici etkileri var bitki çaylarının. O yüzden dört fincanın üzerine çok tavsiye etmiyorum. Yani yedi yüz sekiz yüz mililitre bizim için yeterlidir.
Evet, bunu neyle süsleyebiliriz?
Şimdi aslında e, bunun üzerine normalde kabak çekirdeği koyabiliriz, E vitamini, badem koyabiliriz. Hani lezzetlendirir ve daha da e, şey yapar, tokluğu sağlar. Biz şimdilik sadece tiramisu dediğimiz için üzerine bir kahve gezeceğiz. Çok minik de tarçın olabilir.
Evet, şöyle bir koydum.
Hazırsanız koydunuz.
Muhteşem.
Ben şöyle elimle daha çok seviyorum. Şöyle aslında.
Bazen böyle tiramisu'nun tamamını böyle gezdirdiklerini görüyorum.
Tabii tabii.
Bunda da yapabiliriz yani.
Şöyle yapıp heh, biraz da şöyle süsleyeceğiz ki o görsel.
Süper.
Heh, şöyle biraz kahve. Ellerimizle batırdık ama tamamdır.
Olsun.
Tamamdır.
Birazcık da tarçın ilave edebiliyor muyuz? Yoksa ister tarçın ister şey mi?
Evet. O da sizden gelsin. Tabii ki de.
Bu arada tarçın biliyorsunuz hidrofobik, yani bunlar böyle suyla çok buluşmazlar.
Tarçın.
Dolayısıyla e, rahat bir desen verebilirsiniz üzerine.
Aynen.
Süs olabilir. Bence gayet güzel oldu.
Dediğim gibi kabak çekirdeği, badem koyulabilir. İster kahvaltı, ister ara öğün, ister ana öğün diyorum.
Ha, günde bir kase.
Bazen. Günde bir kase, iki kase bile olur. Öğlen pizza mı yedi? Akşam yulaf kasesi. Benden söylemesi.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.